Arkadaşlar bugün muhteşem ötesi bir böyle sebze yaptım fırından, müthiş bir şey oldu. Bahçeden topladığım 2 tane kabağımı yanına da 2-3 tane patatesle dilimleyip baharatlayıp şöyle güzelce fırına sürdüğüm mis gibi üzerine yaptığım sosuyla ve peynirleriyle muhteşem bir şey oldu. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel yemeğimizin hemen yapımına geçelim.
Selamünaleyküm. Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Bahçeden kopardığım iki tane kabağımı yıkayıp güzelce dilimledim. Üzerine 3-4 tane küçük patatesimi soyup yıkayıp onları da aynı şekilde dilimledim. Tuz, karabiber, pul biber şöyle güzelce bir harmanladıktan sonra üzerine serpiştiriyorum. Üzerine zeytinyağı gezdirip güzelce bir harmanlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece iki tane ana malzemesi patates ve kabaktan oluşan muhteşem bir yemek. Yemeklerimizin yanına garnitür olarak muhteşem ve müthiş bir tarif arkadaşlar.
Güzelce harmanladım. Hemen alt üst 250 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Hafif piştikten sonra üzerine sosunu yapacağım. Üzerine sosu için şöyle bir paket labne kullandım. Yani sürme peyniri, tuz, karabiber, pul biber böyle azar azar birer tutam yiyecek kadar. Bir tane yumurta, yarım bardak suyu ekleyip güzelce çırpıyorum. Ve şurada geçen yaptığım poğaçalardan kalan karışık peynirim vardı. Lor peyniri, beyaz peyniri ve kaşar peyniri maydanoz karışımı. Buzu çözüldüğü zaman hemen üzerine serpiştireceğim sosunu ilave ettikten sonra. Şöyle güzelce kızaran patates ve kabakların üzerine yaptığım sosu ekleyeceğim. Bir miktar da sosla birlikte pişirdikten sonra üzerine peynirini ekleyeceğim. Yemeğimi tekrar fırından aldım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hemen üzerine hazırladığım, daha doğrusu önceden hazır olan peynirimi serpiştireceğim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde derin dondurucuya attığım için buzluydu.
Bol bol serpiştiriyorum. Yaklaşık toplam peynirimin karışımı 200 gramlarda arkadaşlar. Siz bunun üzerine sadece beyaz peynir veya sadece kaşar veyahut da karışık istediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. İstediğiniz sebzeyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama kabakla patates gerçekten çok güzel yakışıyor bunun için. Evet, hemen tekrar fırına gönderiyorum. Sadece peynirleri eriyene kadar. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Fırından aldım. Gördüğünüz gibi mis gibi bir yemek oldu. İsterseniz pilavın yanında servis yapın. İstediğiniz pilavın veyahut da makarnanın bir dilim ekmekle bile tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi müthiş bir şey oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.